Abi bak burada kim varmış? Asi genç sahaya inmiş.
Şşş. Konsantrasyonunu bozma oğlum çocuğun. Belli ki dün gece çok bozulmuş morali. Bırak biraz stresini atsın.
O zaman çok çalışması lazım.
Melih. Bas git.
Hadi be oğlum ya. Ya vallahi bu kadar üzüleceğini bilseydim dün hiç gezdirmezdim sevgilini. Direkt geri getirirdim.
Seni pişman ederim.
Topla mı?
Hayır. Basketbol topuyla. Öyle dışarıdan konuşmakla olmaz Melih Efendi. Gel de sahada kapışalım.
Ah be Mert, böyle yapma ama üzüyorsun beni.
Senin derdin benimle değil mi Melih? Deniz'in yanına sırf beni delirtmek için gitmedin mi? Al işte. Delirdim.
Demek canın şimdi de basketbol dersi istiyor.
Hadi öyle çok fazla konuşma da gel oynayalım. Böyle kızlarla şişe çevirmece oyununa benzemez.
Fakat Mert'cim ben boş oynamam ya. Malum prensip meselesi.
Öyle mi? Pekala. Nesine istiyorsan ona oynayalım.
Bilmem. Nesine olsun yaralı ceylan? Gerçi sen karar ver. Yaralı olan sensin değil mi?
Eğer ben kazanırsam bir daha Deniz'in yanına yaklaşmayacaksın.
Bunun canı dün akşam çok yanmış.
Peki ben kazanırsam? Deniz'in yanına yine dün geceki gibi yaklaşabilecek miyim?
Sen kazanamayacaksın.
Kanka, git millete haber ver. De ki Melih, asi genci perişan edecekmiş de. Hadi fırla.
Merhaba, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol. Deniz? Ne bu suratın hali?
Yok, bir şey yok Mehveş.
Ya dün sinir oldun sen ama takılma bu kadar bence Denizciğim. Aa, bilekliğin yok. R2 bilekliği pozitif enerji için dedim ya sana.
Ya unuttum herhalde Mehveş. Ha, unutmadan. 100 lira gerekiyordu ya kitaplar için. Bana da al, olur mu onlardan?
Tamam, alırım. Merhaba Özgür.
Selam. Merhaba.
Merhaba.
Bugün de hepiniz bir garipsiniz. Ne oluyor?
Yok bir şey canım.
Yoksa dün olanlar yüzünden mi böyle davranıyorsun?
Yok bir şey.
Utanmanı gerektirecek bir durum yok. Masum bir öpücüktü sadece. Neyse, hadi gel Deniz'i yalnız bırakmayalım.
Neredesin Melih ya? Şu hareketlere bak. Sanki o kitabı okuyunca bir şey olacak. Hepsi göz boyama işte.
Arkadaşlar, asrın maçını seyretmek isteyen... Herkes nerede ya?
Derstedir herhalde.
Niye, ne oldu ki?
Mert'le Melih kapışıyor.
Mert mi?
Yine mi ya?
Ne kapışması ya?
Bilmiyorum, hadi bakalım.
Ne oluyor Melih?
Bir şey olduğu yok güzelim. Ufak bir maç sadece.
Değer mi bu eziklerle uğraşmaya?
Değer değer. Fındık fıstık onlar. Çerez. Şöyle bir tadlarına bakalım ya.
Mert, bilmiyor musun bu heriflerin ne kadar pislik olduğunu? Uğraşma abi, bırak.
Özgür, pisliklerin de temizlenmeye ihtiyacı var ama değil mi?
Mert, sen neyi ispatlamaya çalışıyorsun?
Sen karışma Deniz.
Şşt. Küçük İdo. Eğer müsaitseniz şöyle buyurun da NBA kontratınızı gözden geçirelim ha.
Geliyorum çakma Jordan. Geliyorum.
Mert.
Bırak Deniz.
Buyurun.
Mert.
Deniz, ok yaydan çıktı bir kere.
Al bakalım. Önce sen başla. Nasıl olsa bir daha elini alamayacaksın. Aferin Mert! Aferin oğlum. Acemi şans. Bir daha tekrarlanmaz.
Mehveş, bunun sonunda bir iş çıkacak. Bir şeyler yapmalıyım.
Ya ne yapacaksın Deniz? Durun, oynamayın mı diyeceksin? Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Melih Bey, yiyemeyeceğimiz lokmayı yutmayacakmışız değil mi?
Dur bakalım küçük İdo. Maç daha bitmedi. Hadi.
Kanka, ne yapıyorsun? Biraz toparlan.
Tamam tamam, merak etme sen. Ne oldu atom karınca? Yoruldun mu?
Melih, oyuna bak!
Senin köylü güzelinin neyi var öyle ya? Pek bir durgun, aranız mı açık?
Sus dedim!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kız dün taş gibiydi be abi.
Hadi be, hadi. Hadi. Hey be, süper be. Koçum benim.
Bravo aşkım, harikasın.
Kanka süper.
Şok şok şok. Mert Jordan neye uğradığını şaşırdı ya. Fark kapanınca böyle mi oldun Mert?
Melih. Ağzın konuşmasın, elin konuşsun.
Hay hay. İstediğim yerin konuşur. Sen hiç merak etme.
Mert aç kollarını abi hadi.
Hadi Melih.
Hop hop faul bu ya.
Neresi faul ya? Buz gibi sayı.
Görmüyor musun abi? Dirsek vuruyor ya.
Neyi görmüyorum?
Konuşma Özgür ya.
Erkek oyunu bu arkadaşlar. Kız oyunu değil. Arzu eden varsa sahadan çıkabilir.
Melih. Bak işte karşındayım. Seni bu sahadan silmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Vay vay vay. Peki o zaman öyle olsun. Maç sayısı. Maçı alan köylü güzelini alır. Gerçi senin köylü güzeli dün gece gerçek erkeğin kim olduğunu gayet iyi anladı ama bu sayıyla daha da iyi anlayacak.
Ne yapıyorsun sen be?
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.